Tansiyon hapı alıyorum. Bir günde bir tane. Ya bir şey olmaz. Bir şey olmaz evet. Bir gün, iki gün alırsan bir şey olmaz. Ama yani beş yıl, on yıl, on beş yıl tansiyon hapı kullanırsan diyabet hapı veya antidepresan veya başka kimyasıyla kullanırsan ne olur? Böbrek gider. Çürür. Önce yavaş yavaş büzülür, küçülür, deform olur, şekli bozulur. Bize böbrek yetmezliğinden dolayı gelen çok insan var. Eğer böbrek yetmenin sebebi taş, kum, kis, ur, iltihap vesaire ise o iş problem değil. Pıhtı. Hı hı. Mesela diyelim ki vatandaş ameliyat olmuş burada e, Samatya'da safra kesesi alınmış. Kandaki pıhtı böbrekleri tıkamış. Böbrekler bitmiş. Aniden. Pıhtı kaçmış böbrekler. Doktorlar demiş ki diyalize gireceğim. Ailesi bana geldi. Diler ki biz diyalize sokmak istemiyoruz. Hı hı. E, şunu şunu kullanın bir bakayım dedim. Altın başak otu, huş yaprağı, ardış tohumu. Biz bunlardan özel bir formül geliştirdik. Tamam dediler. Kullandılar. 21 gün sonra böbrekleri tertemiz oldu. Hiçbir şey kalmadı. Hı hı. Diyalize girseydi böbrek yavaş yavaş çürüyecekti. Yok olup gidecekti. Böbrek nakline kadar gidecekti. Şimdi ben birkaç tane rapor getirdim. Mesela bu genç 20 yaşında protein kaçağından nefrotik sendrom diyor. Doktora gitmiş protein kaçağı 3 artı yani çok çok ileri derecede protein kaçağı var. 20 yaşında doktora demiş ki şuna şuna dikkat edeceksin şöyle besleneceksin böyle besleneceksin vesaire vesaire. Ama buna rağmen ilacı yok işte bir şey eğer düzelmezse böbrek yetmezliğine kadar gider. Bu da böbrek nakline kadar gider. Yapacak bir şey yok demiş. Bizim bu vatandaş 20 yaşındaki genç geçen sene 6. ayın 20'si 12. ayın 19'u tam 6 ay kullanmış maşallah. <laughs> tam 6 ay içerisinde protein kaçadı hiçbir problem kalmadı. 6 ay bitti. Hiçbir rahatsızlık kalmadı. Şimdi bu beyefendi de Ameliyat olmuş bu da Pıhtı kaçmış böbreklerine tıkamış hmm. böbrekleri Doktorlar demiş ki Diyalize gireceksin çare yok Diyalize giriyor İş yeri artık Çalışamaz hale gelmiş halsiz dermansız yorgun bitkin iş yerini satmış Ben aradı dedi ki artık çalışamıyorum hmm. Halsiz dermansız yorgun çünkü kanı kirli temiz olmadığı için Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik. Evet. Efendim şekeri var, kreatini yedi. Ben dedim ki deneyeceğiz. Çünkü bu diyalize giren bir vatandaşı diyalizden kurtarmak imkansız. Ben böyle bir şey denemedim, bilmiyorum ne yapalım. Bir deneyelim bakalım. Mehmet Bey tam 4 ay kullandı. Böbrek Böbrekleri normal çalışmaya başladı. Kreatini düzeldi, şekeri düzeldi, kolesterol düzeldi. Hı hı. Ee, hatta iki ay içerisinde diyalizi bırakacağım dedi. Dedim ki doktoruna danış. Doktoruna danıştı. Doktorun acele etme, acele etme, iyiye gidiyorsun, iyiye gidiyorsun. Dört ay sonra bıraktı. Hiçbir problemi kalmadı. Evet, böbrek yetmezliği olan başka bir genç bu da ıı, kaç yaşındaymış? 20 yaşında kreatini bunun yeni 1.89 doktor demiş ki eh işte böyle giderse 3-4 yıl sonra diyalize girersin. Yapacak bir şey yok demiş. Yani kreatin işte 11 1.2 geçti mi yavaş yavaş gidiyor. 7'ye doğru geldi mi ne oluyor? Diyalize giriyor. Sonra da böbrek aramaya başlıyor mesela mesela